Herkese merhaba. Bu videoyu Spielplatz temalı yapmamın tabii ki bir sebebi var. Almanya'da çocukların doğum günü nasıl kutlanır, kutlanırken neler yapılır, hediye alınırken neye dikkat edilir gibi tecrübe ettiğim ve duyduğum bilgilerden bahsedeceğim size. Biz Jerfi beş yaşına kadar hiç büyük doğum günü yapmadık. Yani böyle minimumda tutmaya çalıştık. Böyle aile içerisinde daha küçük, böyle büyütmeden, partileştirmeden doğum günleri yapmaya çalıştık. Ama tabii ki beş yaşına geldiği için artık sizin fikrinizin bir önemi olmuyor belli bir süreden sonra. E, Jerfi de beş yaşında ben bütün arkadaşlarımla kutlamak istiyorum falan dedi. Ve biz de giriştik yani işe, nasıl yapılır, ne yapılır. Allah'tan şöyle bir durum var. Biz üç buçuk yıldır buradayız. Yani Almanya'daki bu üç buçuk yıl bu tarz bilgileri çok duyduğum için veya gördüğüm için, insanlar anlattığı için zaten duyduğum birçok şey vardı. Şimdi şöyle, öncelikle burada bayağı davetiye veriyorsunuz. E, işte temalı davetiyeler oluyor. Şimdi ben Jerfi'nin doğum gününü yaparken burada Almanlar biliyorsunuzdur, bilmiyorsanız bile aklınızda bulunsun. Nasıl diyeyim? Ya çocuklarının fotoğraflarının, videolarının çekilmesini çok hoş karşılamıyorlar. Hani hatıra olarak bir iki fotoğraf çekilebilir, okey. Ama YouTube'da size göstereceğim bir video tabii ki çekemiyor oldum. Haklı olarak insanlar bundan çünkü rahatsız oluyorlar. Doğum gününden bir şey tabii ki maalesef paylaşamayacağım. Çok isterdim ama görün. Ama şunları paylaşacağım. Örnek veriyorum, Jerfi'nin davetiyesi. Nasıl bir davetiyeydi? Onu mesela şu kenarda bir yerde koyabilirim. Oradan bakabilirsiniz. Bayağı işte zaten hazır davetiye, boşlukları dolduruyorsun. İsim, işte kim davetliyse onun ismi, saati, yeri gibi boşlukları doldurarak bir davetiye yazıyorsun ve veriyorsun. Şimdi davetiye kısmında iki farklı şey var. Birincisi, bizim Kindergarten'da genellikle hep böyle oluyor. Seni davet etmeden önce, yani davetiyeyi sana ulaştırmadan önce sana sözlü olarak soruyorlar. Örnek veriyorum, işte Jonas'ın şu zaman doğum günü var, gelebilecek misin diye. Sen de gelebileceğini söylediğinde birkaç gün sonra zaten çocuğun dolabında bir davetiye görüyor oluyorsun. Başka bir arkadaşımla bu konuyu konuştuğumda o da şöyle dedi. Yo, biz de hiç sormadan direkt davetiyeyi veriyorlar dedi. Yani bu sonuçta farklılık gösterebilir, sorulabilir, sorulmayabilir. Yani sizin kindergarten'da ne yapılıyorsa veya işte okulda nasıl yapılıyorsa o şekilde devam edilebilir. Şimdi davetiyeyi aldıktan sonra bir süreç daha var. Bana davetiye veren insanlarda genellikle şöyle oluyor. Davetiyeyi verdikten sonra size insanlar birkaç gün içinde onlara dönüş yapmanız isteniyor. Zaten genellikle davetiyelerde bu da yazıyor. Lütfen bana şu tarihe kadar gelip gelmeyeceğini haber ver gibi şeyler oluyor. Ben ilk gelen davetiyemde tabii bunu fark etmediğim için, böyle bir beklentide de haklı olarak olmadığım için haber vermemiştim ve bana mesaj atmıştı Jerfi'nin arkadaşının annesi. Hani henüz cevap vermedin, gelip gelmeyeceğinden emin değilim gibi bir şey sormuştu. Ki normalde hani sözlü olarak bunun onayını zaten normalde alıyorlar ama tabii ki davetiyeden sonra durumların değişip değişmediğini merak ediyorlar demek ki. Yani size bir davetiye gelirse ona geleceğinizi veya gelmeyeceğinizi mesaj olarak bildirmeniz lazım. Ve mesajda da şöyle, aşırı kibarlar <laughs> bence. Nazik davetiniz için teşekkür ederim. İşte Jerfi davetli olduğu için çok mutlu oldu. Tabii ki severek geleceğiz gibi bir şey yazmanız uygun oluyor. Çünkü ben davetiyeyi verdiğimde bana gelen mesajların kalıbı tamamen bu şekildeydi. Burada Türkiye'deki gibi böyle biz çok börekler, çörekler, işte bilmem neler falan yapıyoruz. Burada öyle değil arkadaşlar. Yani bazı doğum günlerinde pasta kesilmediğini bile gördüm. Yani pastayı kesmiyor, onun yerine yaş pasta yerine daha farklı böyle çocukların daha çok sevebileceği küçük bir pasta koyuyor. Böyle poşete koyuyor onları mesela. O şekilde veriyor. Hani orada yedirtmiyor bile falan. İkram kısmında da şöyle. Ben ne yaptım ondan bahsedeyim. Doğum günü saati çocuklar kindergarten'dan çıktıktan hemen sonra olduğu için biraz onlar için doyurucu bir şey olmasını da istedim. Böyle işte sandviç yaptım herkes için. Bir arkadaşım yaptı, üstüme alınmayayım. Belgin yaptı benim için sağ olsun. Yaş pastayı ben evde yaptım arkadaşımla birlikte. İlk yaş pastamdı. Bayağı başarılı oldu. Burada çünkü çok böyle ay temalıymış, yok işte şeker hamurlarıyla maviler pembelermiş falan değil yani. Bayağı basit ev pastası gerçekten. Hani onu gözünüzde büyütmenize gerek yok. Biz normal pandispanyasını, kremasını yaptık evde. Sonra Amazon'dan üstüne, tabii ki bu beş yaş olanların Ninjago delisi. Bilmiyorum sizin oğlunuz var mı veya şu anda teması ne? Ama yani Ninjago'yu ısrarla istedi. Biz de Amazon'dan işte o yuvarlağın çapı kadar bir e, pasta üstüne konulabilir, hatta yenilebilir bir işte üst figürü aldık. Onu yapıştırdık ama ben çok güvenli bulmadığım için pasta keserken fırt kaldırdım, onu çöpe attım. Sonrasında işte birkaç tane böyle çocuklar için kraker aldık. Birkaç çeşit meyve suyu aldık. Anneler babalar için işte biralar aldık, böyle soğuk çantasında getirdik ısınmasın diye. Su aldık. Sonra bir iki bir şey daha yaptım diye hatırlıyorum ama şu anda gerçekten unuttum ki bunu yapalı aslında bir ay oldu. Neyse, bir masa fotoğrafı varsa onu da koymaya çalışacağım. Böyle küçük küçük top top poğaçalar yapmıştım, dereotlu falan. Yani onların üstüne böyle minik minik işte yine bu Ninjago figürlü kürdanlardan böyle koyup bir lokma da atsınlar diye düşünmüştüm. Ama tabii işin içine yaş pasta girince öyle bir şey mümkün olamadı. Yani kürdanlık bir durum değil yani. Mecbur tabak almak zorunda kaldık. Yani meyve almıştık, çilek almıştık, üzüm almıştık, muz almıştık. Böyle serpiştirmiştik böyle masaya. Ondan sonra öyle bir şey de yapılabilir. Şimdi normalde burada insanlar E, doğum günlerine böyle altı yedi çocuk falan davet ediyorlar. Bizim ilk doğum günü olduğu için galiba <laughs> Jerfi de biraz benim gibi abartmayı seviyor. yirmi dört çocuk falan, yirmi beş çocuk falan vardı. Çünkü tanıdığı herkese davetiye vermek istedi. Konuştuğu herkese davetiye vermek istedi. Kindergarten'dan zaten arkadaşları var. İşte mahalleden işte arkadaşlarımız var. Ya onun dışında Türk arkadaşlarımız da var. Çok sevdiğimiz, çok yakın olduğumuz. O yüzden biraz abarttık. Ee, gelen herkes de bu kadar katılımcı beklemiyorduk falan filan. Bu çok kalabalık. Yani gördüğüm en kalabalık doğum günü falan dedi. Ama o kadar yorulmuştum ki yani akşam eve gittim. Ben yokum yani. Bayağı yorucuydu ama çocuklar eğlendi. Şimdi burada doğum günü sırasında ne gelişiyor ondan bahsedeceğim. Şimdi genellikle çocukların doğum günlerinde aileler oyunlar organize ederler. İşte ne bileyim e, korsan avı, işte bir yerlere bir şeyler gizlersin ya da başka bir şey, mesela işte çubuklara bizim simit dediğimiz burada Brezel diye geçiyor. Bu simitleri işte iple asarsın, onların ısırmalarını sağlarsın falan gibi böyle çocukları eğlendirecek basit oyunlar organize edersin aslında. Ama ben e, lütfen beni yanlış anlamayın, çocuk eylemeyi <laughs> sevmediğim için böyle bir şeye girişmek istemedim. Jerfi'nin evde böyle yapışkanlı bir dartı vardı. Dartını getirip bir ağaca bağladım. Çocukların atmasını sağladım. Yani hani beni çok yormayacak, onlarla çok muhatap etmeyecek şeyler çöz- bulmaya çalıştım. Yani öyle çözümledim kendimce. Sonra evden top getirdik. Bir de bu kale olsun diye, yani bu anarı koni mi? Böyle turuncu hani e, onlardan koyduk, kale yaptık. Çocuklar futbol oynadılar kendilerince işte. İşte arkadaşlarımız vardı. İşte Mustafa falan onlarla oynadı. Bayağı da eğlendiler. Böyle beş yaş çocuğu futbola bayağı düşkün, özellikle burada. Bizimki değil ama tanıdığım çoğu çocuk şey futbolla ilgisi var. O yüzden de bayağı sevindiler. Birkaç balon vardı. Balonları zıplattılar ettiler falan. Böyle geçti. Zaten yani doğum günü nerede yapılıyor? Ya gelip gelmek istiyorum bir de. Doğum günü şöyle arkadaşlar. Evinde de yapabiliyorsun. Dışarıda bahçede de yapabiliyorsun veya bir oyun alanı kiralayabiliyorsun. Şimdi bizim doğum gününde, yani Jerfi'nin doğum gününde hava çok güzel olduğu için biz bunu dışarıda yapmaya karar verdik. Jerfi'nin hemen Kindergarten zaten büyük bir oyun alanının ve aynı zamanda çok büyük bir parkın yanında. İnsanların hani gelmesi çok daha kolay olacaktı bizim için. O yüzden Beethoven Park, e, Spielplatz'ın yanını tercih ettik. Orası burası değil bu arada, burası başka bir yer. Belki yağmur yağarsa diye, biliyorsunuz Almanya e, her an sürpriz yapabiliyor bu konuda. Yağmur yağarsa diye böyle çok büyük, böyle otağı derler ya, hani öyle bir şey aldık böyle. Burada piknik için genellikle parklarda o tarz şeyler kullanıyorlar. Hem güneşlik oluyor hem ne bileyim yağmurluk oluyor. Çok da mantıklı. Onu kurduk. Onun içine o e, şeyi kurduk. Masayı falan kurduk. Hani yağmur yağmadı ama yağma ihtimaline karşı dışarıda yaparsam ne olur hani düşünüyorsanız böyle bir çözüm olabilir. İşte evinizde yapabilirsiniz ama tabii davet ettiğiniz sayı çok önemli burada. Hani Jerfi çok kişi davet edeceği için zaten bunu bildiğim için o yüzden otomatik olarak dışarısını seçtim. Bir de ben sonradan öğrendim. Biz Jerfi için bir spor okuluna kayıt olduk. Böyle haftada bir gün Little Gym diye bir yere gidiyor bizim burada.
Little Gym meğerse çocuklar için doğum günü partileri organize ediyormuş. Yani içeride zaten e, velilerin oturduğu, böyle dinlendiği, kahve içtiği masalar, koltuklar var hali hazırda. Bir de içeride camdan çocukların oynadığı, zıpladığı, işte o yumuşak süngerlerin olduğu alan var. Ve çocukların oturabileceği çok uzun bir de masa var. Ama şöyle, e, bunu sorduğumda Nisan'ın başıydı. Nisan'dan sonraki iki ay full doluydu. Yani hani böyle bir şey içerisinde yapacaksanız, eğer çocuğunuzun doğum günü çok yağmurlu bir mevsime, çok kışa denk geliyorsa zaten, e, bence böyle bir yerlerde çözüm aramak ve aylar aylar öncesinden randevu almak çok mantıklı olur. Lütfen aklınızda olsun. Şimdi şöyle, çok büyük oyun alanları da var aslında tercih edilen. E, benim birkaç arkadaşım yaptı ama mesafe çok uzak olduğu için, yani S-Bahn'la gideceksin yirmi dakika, indikten sonra bir yirmi dakika da yürüyeceksin falan. Bu bizim için çok zor ulaşım. Bizim arabamız yok çünkü. Ben zaten bisiklet kullanamıyorum. Fobim var. Ee, o yüzden gidemedik. Şimdi sadece arabası olanlara özgü bir e, organizasyon olmuş olur. Ki zaten sizin arabanız yoksa bu da çok zor. Çünkü o kadar pasta götüreceksiniz, bilmem ne götüreceksiniz falan filan. Ama arabanız varsa ve katılımcılar zaten arabalıysa öyle bir şeyle tercih edebilirsiniz. Büyük oyun alanları. Şerif'in Kindergarten'dan bir arkadaş çocuğun doğum gününü burada bir çiftlikte yaptı. Çiftliğin kafesi var, işte orada hayvanlar var, oyun alanları var, çok büyük böyle şişme kaydıraklar var falan. Mesela e, kaç kişi geleceksiniz diye sordu. İşte biz Jerfi ve ben gittik. Hani bütün aile değil tabii ki. Çünkü bizi oraya o davet ettiği için o çiftliğin giriş ücretini kendisi karşıladı. Bir de böyle bir şey var. Yani hani bir oyun alanına da davet ediyorsan eğer, çocukların giriş oradaki oyun saat masrafı neyse onu senin karşılıyor da olman gerekiyor. Biraz da maliyetli gibi geldi. Gerçi ben Little Gym'de yapsam ne kadar verecektim onu da bilmiyorum. Fiyatı öğrenmedim. Neyse, böyle bağda bahçede en azından daha uyguna gelmiş oldu. Çünkü e, bizim için doğum gününde en büyük gider şuydu. Biliyorsunuz herkes doğum gününe giderken çocuğa bir hediye götürür tabii ki yani. Burada ilginç olan, doğum günü sahibi de gelen herkese hediye veriyor. Bu var ya, efsane zor bir şeydi benim için. Yani yirmi beş çocuk var. Abarttım ben tabii ki doğum gününü ama siz belki yedi ile sekize sınırlandırabilirsiniz. Çünkü Jerfi'nin bir arkadaşım babası şunu dedi. Biz yaşı kadar çocuk çağırıyoruz. Bu yıl beş yaşına girdi, beş çocuk. Hani altı yaşına girince altı çocuk olacak. altı kişi seçmesini veya beş kişi seçmesini gere- seçmesi gerektiğini bildiği için ona göre kendisi belirliyor. Aslında çok mantıklı. Ee, bundan sonra böyle bir yol izlenebilir diye düşünüyorum. Ee, ama biz tabii ki selam verdiğimiz herkesi kendimizden saydığımız için de o ayrımı yapamıyoruz <laughs> maalesef. Neyse, o tamamen kişinin kendi tercihi. Ee, bu tarz ayrımlar da var, bilginiz olsun. Şimdi gelelim hediye, yani vereceğimiz hediye kısmına. Şöyle küçük, ben onların fotoğrafını çekmiş olmalıyım. Umarım çekmişimdir yani o e, yorgunluk esnasında. Yine o, buraya bir yere fotoğrafını koyarım.
Böyle küçük karton çantalarda, genellikle biz hep öyle aldığımız için ben de öyle yaptım. Belki başka bir yerde farklı bir şey uygulanıyor olabilir. Böyle küçük karton çantalara böyle tabii ki olmazsa olmaz bir Haribo, böyle küçük bir çikolata, yani kesinlikle böyle iki çeşit, bazen üç dört çeşit tatlı koyan var, şeker çikolata koyan var. Ne koyduk? Bu şeyler var ya, üflemeli küçük baloncuklar, o baloncuklardan koyduk bir tane her birine. Sonra bir tane çok iğrenç bir oyuncak vardı, Jerfi'nin tercihi. Ee, böyle yapışkan el gibi şöyle bir şeyi var, uzun bir e, ip gibi düşün ama tüm tümü yapışkan. Böyle sapından tutup pat diye atınca böyle cama yapışıyor, böyle yapış yapış çirkin böyle bir şey yani. Bir şey daha vardı, onu da unuttum. İçeriğini eğer çektiysem onu da koyarım. Yani ben üç tane böyle ucuza gelebilecek oyuncak ve bu oyuncakları arkadaşlar Euro Shop'lardan aldım. Bu Türkiye'de bizim bildiğimiz bir milyoncular var ya, oralardan aldım. Çünkü daha uyguna geliyor. İşte kartonu, ne bileyim işte bir sürü şekeri, işte iki tane ya da üç tane neyse atıyorum oyuncağı falan. O yüzden e, ben Euroshop'tan aldım ucuza getirmek için ama gerçekten de bu doğum günü organizasyonun en pahalı tarafı bu çocuklara, gelen çocuklara verilecek hediyeydi. E, o yüzden böyle detaylı araştırmanızı tavsiye ederim. Onun dışında e, bu nasıl oluyor bu arada? Normalde herkes gelir, doğum günü kutlanır, hediyelerini alırsın, arkadaşlarınla oynarsın. Giderken çantayı verirsin. Ama bizimki e, arkadaşının da hediyesini almak için bizim hediyemizi bir an önce verdi ki o da bana hediyemi versin diye. Ama normalde sonda verilirmiş ama bu problem mi? Bence değil. Şimdi gelelim, siz birinin doğum gününe gidiyorsanız ne almalısınız? Şimdi çok pahalı bir şeyler almamak gerekiyor. Yani sekiz euroluk, altı euroluk şeyler alınabilir bizim yaşlardaki çocuklar için. Hatta birinden şöyle duymuştum. Çocuğun yaşı kadar birimde e, hediye alınmalı. Atıyorum çocuk altı yaşına giriyorsa altı euroluk bir şey falan. E, mantıklı gelmişti ama bunu duyduğum kişi hani yaşça olarak büyük biri. Onun zamanında belki bu kural işliyor olabilir ama şimdi baktığında dört yaşındaki bir çocuğa dört euroya ne alabilirsin bilmiyorum. O tamamen sizin takdiriniz ama Türkiye'deki gibi bir abartı yok arkadaşlar. Burada lütfen hani emin olun. Bir arkadaşımla bu konuyu konuşurken arkadaşım şey dedi. Kindergarten'da çok yakın bir arkadaşın doğum gününe gittik. Ne alacağımızı bilemedik. Bayağı da büyük bir şey almışlar. İyi de bir şey almışlar. Ve gittiklerinde başka çocukların hediyelerini görmüşler ve şok olmuşlar. Tebeşir almış mesela hani başka bir arkadaşı. Çünkü burada böyle çok normal, daha küçük e, hediyeler. Çok büyük hediyeler istemiyorlar ve beklemiyorlardı. O yüzden başkasının doğum gününe gidecekseniz eğer çok küçük şeyler alabilirsiniz ki burada şu da oluyor. Mesela sen davet ettin, davetiyeyi gönderdin, verdin. E, sana geleceğine dair bir mesaj attı veya seni kindergarten'da gördüğünde soruyor. Diyor ki çocuktan gizli soruyor bir de böyle sessiz sessiz fısır fısır. Jerfi doğum gününde ne diliyor diye soruyor. Burada bunu söylemek çok normal. Ben ilk çok garipsemiştim. Yani Ne isteyeyim ben şimdi ya, hediyedir yani, söylenir mi bu, istenir mi, ayıp falandım yani. O zaman da söylüyorsun, şunu istiyor diyorsun. Mesela Jerfi işte Ninjago'lar istedi. Ben sorduğumda mesela link attılar bana. Hani şunu alabilirsin falan diye ve attıkları link ne kadarlık biliyor musunuz? altı euroluk falan linkler yani. Hani böyle küçük bir figür, ne bileyim küçük bir şey, bunu istiyor falan diye. O direkt onu alıyorsun. Ay çok da kolay oluyor bence. Araştırmıyorsun. Ay beğenir mi, beğenmez mi, öyle mi, böyle mi değil. Direkt sana gönderiyor yani genellikle. O belki de yakınlığınıza bağlı bir şey olabilir. Hani bunu yapan benim gerçekten sık sık görüştüğüm, Jerfi'nin de çok iyi arkadaşı olan bir çocuğun annesiydi çünkü. Jerfi de hep Ninjago istediği için soranlara ben <laughs> tabii ki Ninjago falan dedim. Bazıları özellikle alırken bak bunu alacağım, bundan Jerfi'de yok değil mi diye teyit etmek istedi. Hani bunlar burada çok normal. Siz de birinin doğum gününde bir şey almak istiyorsanız ne bileyim atıyorum işte Ali olsun, Ali ne diliyor doğum gününde diye sorabilirsiniz. Bu dediğim gibi normal bir süreç. Evet, bazı şeyler farklı. İlk duyduğumda çok şaşırmıştım. Okey. Ama baktığımda çok sade, insanı yormayan bir şey oluyor. Umarım anlatırken unuttuğum bir şey olmamıştır. Bütün her şeye değinmeye çalıştım çünkü. Tabii şu da çok önemli bu arada. Çocukların bir şeye alerjisi olup olmadığını biliyor olmanız lazım. Bunu soruyor olmanız lazım. Hem davet ettiğiniz çocuklar içerisinde hem de bizim kindergarten'da şöyle bir şey var. Evden bir şey götüremiyorsun zaten. Ama çocuğunun doğum gününde, e çünkü ona böyle bir taç yapıyorlar. Jerfi beş yaşında yazıyorlar falan orada. Herkes o gün Jerfi'nin doğum gününü kutluyor. Bütün gelen veliler, gören herkes. Yolda görenler bile aa doğum günü kutlu olsun falan yapıyor. O gün de sen doğum günü çocuğu olarak, yani çocuğun annesi veya babası olarak çocuğun arkadaşlarına ikram edeceği bir şey götürmelisin. Hani ben evde yapmayı teklif etmiştim ama bizim kindergarten kabul etmemişti. Daha önce bir problem yaşanmış bundan dolayı galiba, bir sağlık problemi oluşmuş. Kesinlikle kabul etmiyor. Dışarıdan alıyorsan da fişini de göstermen gerekiyor. Bazı kindergartenlarda aileler yapabiliyor. Yani sizin kindergartenınız ne tercih eder ona bir bakmak lazım. Biz ilkinde şey yapmıştık. Küçük cupcake'ler almıştık fırından. Çocuk sayısı kadar, kindergarten'daki sınıfındaki çocuk sayısı kadar. Artı üstüne iki üç de eklemiştik öğretmenler de olsunlar diye. Bu sefer de Jerfi dondurma ikram etmek istedi. Hemen dondurma alıp çabucak götürdük işte öğlen yemeğinden sonra. Tabii bunu öğretmeniyle falan organize oluyorsunuz. İşte yemeklerini kaçta bitirecekler, dondurmayı kaçta yemeliler, ben bunu kaçta getirmeliyim gibi. Veya bir fikriniz yoksa öğretmenine sorabilirsiniz. Ne getirmeliyim diye. Çünkü biz o ilk cupcake'leri getirirken sormuştuk. Çünkü gerçekten bilmiyorduk yani. Sınıfınızın WhatsApp grubu varsa da oradan lütfen işte Jerfi'nin doğum günü için çocuklara ikram etmek üzere bir şey getireceğim. Alerjisi olan var mı diye sormanız gerçekten çok önemli. Bilginiz olsun. Umarım faydalı olmuştur. Umarım çocuklarınız doğum günlerini severek keyifle kutlar yeni arkadaşlarıyla burada. Sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Aklıma gelen her şeyi diyemeye çalıştım çünkü. Bildiğim bir şeyse seve seve cevaplandırırım zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.